بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Radina billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedi nebiyyen sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, Hucurat Suresini tanımaya ve anlamaya çalışıyoruz. Surenin 12. ayetinin ikinci kısmındayız. Allah şöyle buyurdu. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizin gıybetini yapıp durmayın. Gıybet, bir Müslümanın başka bir Müslüman kardeşi hakkında onun yüzüne karşı söyleyemediği şeyi o yokken onun arkasından konuşması demek. Allah bu ayetinde bunu yasaklıyor. Olan bir şey söylenirse eğer bu gıybet oluyor ama konuştuğumuz ve söylediğimiz şey o Müslüman kardeşimiz için böyle bir şey yoksa o zaman da iftira oluyor ki günahı kat be kat daha da artıyor. Bir insanın bir başka Müslüman kardeşi hakkında arkasından konuşup konuşup da sonra kendi vicdanını rahatlatmak için ben bunu onun yüzüne de söylerim zaten demesi onu kurtarmıyor. Dolayısıyla madem yüzüne söyleyeceksin o zaman git onun yüzüne söyle demek lazım. İnsan peki niye gıybet eder? Canı yanmıştır. Bir insana yamuk yapılır. Bu yamuğu yapan, yanlışı yapan kişi de onun sevdiği, saydığı ailesinden, eşinden, dostundan insanlardır. Şimdi kendinin benimsemediği, yapılmasını istemediği bir şeyle karşılaşınca bu sefer şöyle düşünür insan. Şimdi ben gidip bu konuyu ona açsam, bunu onun yüzüne söylesem ilişkilerimiz daha da zarar görecek veya aramız iyice açılacak. Neyse ben bunu içime atayım, onun yüzüne bir şey söylemeyeyim. Ama içine attığı zaman bu onun içini kemirir. Bu sefer ne yapacak? Gidip birisine anlatacak ki rahatlasın. İşte gidip eşine, dostuna, ya şu bizim akraba var ya, şu benim babam var ya, oğlum var ya, benim karım var ya, ya da kocam var ya, şöyle şöyle işler yapıyor diye onu söylemesi, İslam buna gıybet diyor ve bunu kesinlikle yasaklıyor. Peki şunu sorabilirsiniz.
Gidip kimseye anlatmadık. Adamın yüzüne karşı da gidip içimizi dökemedik. Ama bu bizim içimizi kemiriyor. Rahatlamamız lazım. Ne yapacağız? İşte rahatlamak için de 2 rekat abdest alıp namaz kılacaksın. Sonra innema eşku bessi ve huzni ilallah. Ben derdimi, tasamı, sıkıntılarımı, streslerimi alemlerin Rabbi olan Allah'a arz ediyorum diye Allah'tan yardım isteyip bu rahatlama yolunu seçmemiz lazım. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Gıybet eden bir münafığa karşı bir mümini koruyan kimseye Allah kıyamet günü onu cehennem ateşinden koruyacak bir melek gönderir. Bir ortamda otururken sizin de tanıdığınız bir Müslümanın lafı açıldı. Sonra o Müslüman hakkında ileri geri olumsuz konuşulmaya başlandı. Bizim tavrımız ne olmalı? Hemen anında tepki koyup ya bir dakika, şimdi o adam burada yoktur. Madem konuşacaksınız adamı çağıralım, yüzüne konuşun ya da susalım gibi tepkimizi ortaya koyup o kişiyi susturursak Efendimiz Aleyhisselam diyor ki kıyamet gününde Allah bir melek gönderir ve insanı cehennemden korur, insanı cennete yaklaştırır. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا. Sizden herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Ayet gerçekten çok ilginç ve çok anlaşılır. Rabbimiz gıybeti ölmüş bir kardeşinizin kokmuş etine benzetiyor. Nasıl anlayacağız? Mesela buzlukta etiniz vardı. Dolabın fişini yanlışlıkla çekiverdiniz. 3 gün 5 gün sonra aa ya bizim buzlukta et kalmıştı diye dolabın şöyle kapağını azıcık açtığınız zaman kapatmanız bir olur. Leş kokusu. İnsan bu kokuya tahammül edemez. Veya sizin mahallenizde hatta çöpünüzün içinde bir hayvan leşi filan unutulmuşsa, kalmışsa, hayvan bir yere girip ölmüşse onun kokusu, o leşin kokusu öyle ağır kokar, öyle pis kokar ki insanlar bu kokuya tahammül edemezler. Parfüm filan buna fayda etmez. Rabbimiz buyurdu ki gıybet işte böyle bir şey. Düşünün, gıybet etmek Allah katında önünüze sizin kardeşinizin o leş olmuş, kokmuş eti getiriliyor. Zaten kokusuna tahammül edemiyordun. Bir de sana deniyor ki hadi yiyeceksin bundan. Ya bir insan nasıl yer? Kokusundan midemiz bulanıyor, hemen kusuyoruz. Kaldı ki bunu yiyeceksin. İşte Allah katında gıybet böyle bir şeymiş. Rabbimiz buyurdu ki fekerihtumuh, tiskindiniz değil mi? Hemen mideniz kalktı değil mi? Hemen kusasınız geldi değil mi? Evet evet, işte gıybet böyle bir şey.
Hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle buyurdu. Miraca çıktığım zaman bakırdan uzun uzun tırnakları olan ve kendi yüzlerini parçalayan bir topluluğun yanından geçtim. Cebrail'e dönüp dedim ki, ya bu insanların derdi ne ki? Tırnakları bakırdan hem de uzamış ve sonra ağızlarını yüzlerini paramparça ediyorlar. Cebrail aleyhisselam dedi ki, Allah kabir hayatında, yani berzah döneminde henüz daha kıyamet kopmamış ama insanların ölümüyle başlayan o berzahta bunlara böyle bir azabı uygun gördü. Çünkü bu insanlar dünyadayken birbirlerinin arkalarından atar tutarlardı, birbirlerinin gıybetlerini yaparlardı. Yüzüne gülücükler saçar, ben de senin dostunum, senin arkadaşınım, bak ben seni her zaman korurum, savunurum der. Ama sen arkanı döndüğün zaman senin arkandan olmaz işler çevirir. Dolayısıyla Allah bunlara böyle bir azabı takdir etti. Yine gıybetin bir başka yönü şu ki, bir Müslüman hakkında gıybete başladığınız an otomatikman biz farkında olmadan kalpler arasında bir etkileşim oluyor. Mesela ben burada yoğum diyelim. Siz başladınız beni gıybet etmeye. Otomatikman siz de ben de farkında olmadan kalplerimiz birbirine tavır alıyor olumsuz bir şekilde. Halbuki gözükürde hiçbir şey yapmadınız bana. Ben de sizin söylediklerinizi duymadım. Ama benim arkamdan olumsuz konuştuğunuz için Allah kalplere emrediyor. Kalpler birbirinden nefret etme sürecine giriyor. İşin bir yönü bu. İkinci yönü de şu. Hemen sizin hesap defteriniz açılıyor. Gıybet ettiğiniz Müslümanın da hesap defteri açılıyor. Sizin sevaplar oraya nakledilmeye başlıyor. İBAN'dan para transfer eder gibi sizin sevaplarınız otomatikman o gıybetini yaptığınız insana gidiyor. Halbuki siz o sevapları bin bir emeklerle oluşturmuştunuz. Çok çalışmıştınız. Geceleri kalkıp namaz, gündüzleri oruç, akşamleyin yorgun argın gelip teravih kılmıştınız. Çok sevap biriktirdiniz ama dilinizi tutamadığınız için, burada olmayan bir Müslümanın hakkında olumsuz konuştuğunuz için onda olan bir şeyden bahsediyoruz. Sizin paralar, sizin sevaplar otomatikman transfer oldu. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh bir gün mecliste otururken bir talebesi gelip demiş ki, efendim demiş, ben filan yerdeydim, sizin lafınız açıldı, orada bulunan şu kişi de sizin gıybetinizi yaptı. Sizin hakkınızda olumsuz kötü şeyler söyledi. Hasan-ı Basri demiş ki, gerçekten bunu o yaptı mı? Evet demiş, kulaklarımla duydum. Hemen yardımcılarına haber etmiş. Demiş ki kebap yapın.
Şaşırmışlar. Onun kebaptan ne alakası var bunun? Mesela bugünün ifadesiyle baklavaları getirin, kebapları, kuşbaşıları getirin, en güzel mezeleri hazırlayın, sofrayı donatın. Donatmışlar, bir tepsiye koymuşlar. Hasan-ı Basri Efendimiz demiş ki hemen demiş soğutmadan götürüp ona gönderin. Efendim demişler, ne diyeceğiz? Şöyle deyin. Sen sabah vakti Hasan-ı Basri'nin gıybetini yapmışsın, onun hakkında ileri geri konuşmuşsun. Efendimiz de sana bu yemek tepsisini gönderdi. Yanında da bir kese para gönderdi. Onun günahlarını satın aldığın için senin o kadar zorluklarla biriktirdiğin sevaplarını da Hasan-ı Basri Efendimiz'e naklettiğin için sana teşekkür ediyor. Mantığı anladık mı? Mantık gerçekten muazzam. Onların hayata bakışı çok farklıydı. Biz olsak, demek benim arkamdan konuştu ha. Tamam tamam, rehberimden de silerim. Yolda gördüğüm zaman selam da vermem. Hatta deli dolu bir şeysem giderim kapısını kırar. Lan sende utanma sıkılma yok mu? Sen benim niye arkamdan konuşuyorsun deriz. Biz mesela insanlar olarak böyleyiz. Ama o büyük alim tam tersi yemek göndermiş, para göndermiş. Çünkü demiş ben zorluklarla biriktirdiğim bu sevaplarımı kimseye veremem. Senin sevaplarını aldım bir de çok hatam var, günahım var. Sen de benim günahlarımı aldın. Tamam demiş, ben razıyım bu alışverişten, teşekkür ederim demiş. Gıybetin en asgari seviyesi bir insanın yaratılışından dolayı konuşmakmış. Bakın bu da çok önemli. Mesela siz beni ilk defa görüyorsunuz. Direkt içinizden ya da eğildiniz yanınızdakine şöyle diyorsunuz. Bu ne kadar uzun ya. Sen şunun boyuna bak. 2 metre mi ne? Bitti, geçmiş olsun. Ya ben ne dedim ki? Kötü bir şey mi söyledim? Olan bir şeyi söyledim. Zaten olmayan bir şeyi söyleseydin bu iftira olurdu. Olan bir şey yüzünden belki acayibine gitti ama dilini tutamadın, yaratılışım üzerinden konuştun. Bunun gözü ne kadar büyük ya. Sen de gördün mü? Dikkat ettin mi? Sen şunun burnuna bak, burnuna. Mesela. Sen şunun göbeğine bak. Ya sonra güldün. Ne oldu? Bir dakika sürmedi, sen bir espri patlatmak istedin. Ama karşıdaki bir Müslümanın yaratılışını konuştun. İşte gıybetin en asgari seviyesi buymuş. Buna da dikkat edelim. Bakın çok ilginç bir ifade daha var. Hazreti Ömer'den Hazreti Ebubekir'e hizmet eden bir Müslüman varmış. Çok uyurmuş bu Müslüman. Uykuya çok acayip düşkünmüş. Bir gün Hazreti Ömer demiş ki, öğlenleyin demiş, yemeğimizi hazırla demiş. Biz demiş seferden geleceğiz. Tamam demiş. Seferden yorgun argın gelmişler, oturmuşlar, bekliyorlar, yemek yok.
Bekle, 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 yok. Ya bu adam nerede filan? Hazreti Ebu Bekir'den aralarında şu diyalog geçmiş. Demiş ki ne? Ya demiş bu herif demiş gene uyuyor herhalde demiş. Bu uykucunun teki demiş. Gitmiş bakmışlar gerçekten de adam uyuyor. Şşş, kalk kalk demişler. Ya sen ne kadar uyumayı seviyorsun demişler. Bundan sonrasını Efendimiz Aleyhisselam'a vahiy yoluyla bildiriliyor. Efendimiz Aleyhisselam Ömer'i çağırmış, demiş ki Ömer demiş, bir, önce Allah'tan istiğfar dile. İki, git ondan helallik dile. Ama ya Resulullah demiş, o çok uykuya düşkün bir insan. Yani ben kötü bir şey de demedim. Uykucunun teki dedim. Sen onu yüzüne söylemedin. Yarısını yüzüne söyledin, yarısını içinden söyledin, yanındakine söyledin. İstiğfar et, sonra da git helallik dile. İş bu kadar önemli mi? Ama ayeti siz gördünüz. Allah buyurdu ki, leş yemekten hoşlanır mısınız? Kokusundan bile nefret eden sizler, kokusunu bile şöyle 500 metre ileriden duyduğunuz zaman kusasınız gelen, midenizi bulandıran o leşi bir tabağın önüne koymuşlar ve size yiyeceksin diyorlar. Bunu kim ister ki? Fekerihtumu. Huylandınız değil mi? Tiskindiniz değil mi? Bu nasıl örnekmiş ya dediniz değil mi? Evet, öyleyse dikkat edelim. Bir insana gıybetin en asgarisi onun yaratılışıyla onu hafiften de olsa dokundurmak veya küçük görmek, en azından konuşmak. Vettekullah. Bu konuda Allah'tan korkun. İnnallâhe tevvâbur rahim. Eğer bu huyunuzu değiştirir, bu günahınızı terk ederseniz, tövbe ederseniz Allah da sizi affeder. Peki gıybeti yapılacak insanlar yok mudur? Evet, elbette vardır. Şimdi onları maddeler halinde söyleyeyim. Eğer Allah muhafaza böyle durumlar başımıza gelirse bu tür insanların arkasından rahatlıkla konuşabilirsiniz. Bir, zulme uğrayan bir kişi derdini anlatmak için mahkemeye ya da kadıya gidip o kişi yokken onun arkasından konuşabilir. Bu caiz. İki, fetva almak için bir hocanın, bir müftünün yanına gidiyorsunuz ve o kişi yokken onun yaptığı bir şeyi o duyduğu zaman hoşlanmayacak olsa bile bunu söyleyebilirsiniz. Fetva alma niyetiyle. Üçüncüsü, şerli bir insan var ve siz insanların ona dikkat etmesini istiyorsunuz. Onun da duymasını istemiyorsunuz. Geldiniz usulca dediniz ki, bak dediniz bu sizden alışveriş yapıyor ama bu tekin birisi değil ha. Bunun şöyle şöyle yamuklukları var, dikkat edin. Şimdi normalde gıybet oldu. Onun arkasından konuşmuş olduk. Ama İslam'da bu da caiz. Çünkü sizin niyetiniz halis ve bir de toplumun ıslahı için çabalıyorsunuz. Dördüncüsü, evlenmek isteyen bir insan eş adayını araştırıyor. Geldi dedi ki ya siz 5 senedir bununla komşuluk yapıyormuşsunuz. Bu adamın oğlu nasıl?
Şimdi siz biliyorsunuz ki işe yaramazın birisi. Evlense kızın hayatını zindan edecek. İşte o durumlarda onun arkasından siz onun yaptığı yanlış işleri söyleyebilirsiniz. Bak uzak dur. Size yaramaz. Eğer bana güveniyorsan bil, kızını bu adama verme. Şimdi duysa o komşunun canı sıkılır mı? Evet sıkılır. Ama bir insanın hayatının kararması söz konusu. Bu yüzden buna dikkat etmek lazım. Şimdi mesela bugün nasıl oluyor biliyor musunuz? Gördüğünüz evlilik adayları bildiğiniz melek. Bakın özellikle bayan kardeşlerimiz bu hataya çok düşüyorlar. Mesela kız arıyor, oğlunda namaz yok, sigara var, içki var, kötü arkadaş var, her türlü ahlaksızlık var. Ama oğlunu sütten çıkmış ak kaşık gibi, bizim oğlana biz namazlı, tesettürlü, ahlaklı, dört dörtlük kız arıyoruz. Senin oğlun dört dörtlük mü? Dört birlik bile değil, işe yaramazın teki. Düzelir. Biz iyi birisini alalım düzelir. Bu haram ya. O kızın sen hayatını mahvedeceksin. Dolayısıyla böyle bir durumda bir Müslümana sorulduğu zaman hiç çekinmeden söylesin. Ya bu oğlan işe yaramazın teki, kızınızı filan vermeyin. Bu caiz mi? Evet caiz. Veya mesela kız alacak, oğlan everecek. Bu tür yerlerde biz Müslümanların en çok düştüğümüz hata. Doğru olan ne biliyor musunuz? Doğru olan şu. Ben mesela kız vereceğim ya, kız babasıyım. Ben kızımın olumsuz yanlarını söyleyeyim. Zaten olumlusu sana kalacak. Bak efendi, ben kızımı sana veriyorum ama uykuya düşkündür. Gündüz 11'e kadar yatar. Bunu bil al. Mertlik böyle bir şey. Söyle kardeşim. Benim oğlan namaz kılmaz. Cumadan cumaya kılar. Meyli var mı? Evet meyli var. Ama aldatmanın da bir manası yok ki. Demek ki gıybet meselesinde bu hükmü de bilmemiz lazım. Ev alırken komşu araştırmasında size gelip danışırlarsa, biz bu binadan ev almak istiyoruz ama bu binada ahlaksız, hayasız, içkici, fahişe, uyuşturucu satıcısı, böyle bildiğiniz kötü olumsuz bir şey var mı? Biliyorsan söyle. Ama gıybet olmaz mı? Olmaz. Sen söyle. Bir başkası, ortaklık yapılırken o ortak olacak kişi hakkında eğer soru sorulursa ve siz de onun hakkında kötü şeyler biliyorsanız bunu söylemekte de bir beis, bir günah yoktur. Ahlaksızlığı yayan din düşmanı insanların gıybeti yapılır. Mesela hadis inkarcısı veya adam Allah'ın dinine düşman, münafığın teki. Bunun gıybeti de yapılır mı? Evet yapılır.
Kafir bir insanın, münafık bir insanın veya açıktan büyük günah işleyen ve bundan da gocunmayan, utanmaz bir günahkarın da gıybeti yapılabilir. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki, insanları konuşmaktan uzak durun. Çünkü eğer siz ortaya bir insanı atarsanız, onun hakkında konuşursanız günahtan kurtulamazsınız. İlla siz konuşacaksanız Allah'ı konuşun, Peygamberi konuşun, Allah'ı zikredin. Bu garantili bir iştir. Gıybet edip de ben gıybet etmiyorum ki, onda olanı söylüyorum zaten demek de insanı kurtarmıyor. Ayet 13. Ya eyyühen nas. Şimdi bu ayete kadar ya eyyühellezine amenu diye Allah emirlerini saydı. Bu ayete kadar hüküm bizeydi. Şimdi işin şekli değişti. Artık dışarıya açılma zamanı. Demek ki ilk 12 ayette anlatılan hükümlere göre bir Müslüman hayat yaşarsa kendi iç dünyamızdaki birlik ve beraberliği sağlayıp kenetleneceğiz. İşte 13. ayetten sonra da artık dış dünyaya açılabiliriz. Ama ilk 12 ayette belirtilen hükümleri bir insan yapmazsa dışarıdaki insana sen ne din anlatacaksın? Din odalardan başlar, evlerden başlar, mahallelerden, sokaklardan, camiden başlar. Kendi içimizde bu sorunları atlatalım ki dış dünyaya açılıp İslam'ı rahatça tebliğ edebilelim. Ya eyyühen nas, ey insanlar, İnna halaknakum min zekerin ve unsa. Biz sizi bir erkekten ve bir de kadından meydana getirdik. Biz zaten bunu biliyorduk. Yo yo, biz bildiğimizi zannediyoruz. Şimdi tekrar okuyalım. Ey insanlar, biz sizi bir erkek ve bir kadından, yani Adem ve Havva'dan meydana getirdik. Allah böyle söylüyor. Dolayısıyla din ayrımı yapmadı Allah. Irk ayrımı yapmadı. Sadece insan olması yeter. Yahudi, Hristiyan, ateist, deist. İslam'ın kucaklayıcılığını bir de böyle bakalım. İslam öyle muazzam kucaklayıcı bir din ki bakın bütün dünya insanlığına seslendi. Ananız bir, babanız bir. Dolayısıyla bütün dünyadaki 8 milyar insan aslında bir manada kardeşsiniz. Peki neden ayrılıklar var? Neden savaşlar var? Neden ortalık kan gölü? Ama insanlar bunun tam tersini yaptılar. Mekke'yi fethedince Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Bilal'e demiş ki, Bilal, Kabe'nin üstüne çık ezan oku. İnsanlar şaşırmışlar. Kabe'nin üstüne normalde çıkılmaz. Kabe'nin içinde de normalde namaz kılınmaz. Kabe'ye doğru kılınır.
Şimdi Allah Resulü dedi ki çık dedi Kabe'nin damına ezan oku. Hazreti Bilal tırmanmış çıkmış. Şimdi sonradan Müslüman olanlar şöyle bir bakmış ki Kabe'nin damında kapkara bir adam, siyahi bir adam. Kim bu demişler? Bu bir zamanlar köleydi. Şimdi Allah Resulü'nün müezzinliğini yapıyor. Şimdi bir ara parantez açalım, bunu da düşünelim. Hazreti Bilal'ın sesi çok mu güzeldi? Yok. Hazreti Bilal'den sesi çok güzel olan sahabiler vardı. Mesela Ubey bin Kab çok güzel sesliydi. Abdullah bin Mesud da öyleydi. Hazreti Bilal'den daha güzel seslilerdi. Acaba Hazreti Bilal'in sesi mikrofonik, çok gürdü ondan mı? Yo yo yo. Hazreti Ömer'in sesi daha gürdü. Peki neden Bilal Kabe'nin üstüne çıktı? Bu da bize ödev olsun. Bunu da biz şöyle bir düşünelim. Neden ya? Allah Resulü ne yapmak istiyor? İnsanlar böyle konuşunca, bunun dedikodusunu yapınca, bir kölenin ne işi var ya Kabe'nin damında deyince Allah bu ayeti indirdi. İnna halaknakum min zekerin ve unsa. Biz sizi bir erkekten ve bir kadından yarattık. Değerli kardeşlerim, İsrail bu ayetin tam tersini yapar. İsrail bunu kabullenmez. Yahudilerin zihniyeti şudur. Dışarıdan hiç kimseyi içlerine almazlar. Kapalı bir toplum. Mesela siz deseniz ki ben Yahudi olmak istiyorum, almazlar sizi. Hristiyanlıkta tam tersi, size para verirler Hristiyan ol diye. Bizde de ikisinin ortası var. Biz deriz ki adam gibi Müslüman olacaksan gel deriz. Yahudilere göre onlar seçilmiş bir topluluk olduklarına inanırlar. Özellikle Tevrat'ta şu bilgi yazar. Acemleri yani Türkleri gördüğünüz her yerde kapılarının önüne bir dar ağacı kurun, sonra Türklere asın. Yahudilerin en büyük düşmanı Türklerdir. Bunlar tarih boyunca hep böyle olmuş. Kendilerinin bizzat yazdığı Tevrat'a da bunu yazmışlar. Hristiyanlarda da evangelist diye bir grup var. Onlar da Hristiyanlar haricindeki bütün insanların namuslarının ve mallarının kendilerine helal olduğunu düşünürler. Ama biz İslam öyle muazzam bir dine mensubuz ki ne kadar şükretsek az ki Allah bütün dünya insanlığının bizim bir kardeşimiz olduğunu öğütlüyor. Ve buyuruyor ki sizin babanız da bir, ananız da bir. Dolayısıyla ırkçılık niye var ki? Üstünlük niye var ki? Ya ben rengimi kendim istediğim için olmadı ki. Öbür adam siyahi, kendim istedi. Sen sarışınsın, sen mi istedin? Çoluk çocuğunuz oluyor, 5 çocuğun var, her biri birbirinden farklı. Anası babası olarak sen mi tercih yaptın? Yo yo, bunların hiçbirisini biz seçemiyoruz. Allah buyurdu ki Irkçılık yapmayın. Türk olduğunuz için kendinizi üstün, Kürtleri ikinci sınıf, Arapları üçüncü sınıf görmeyin. Veya Selahaddin Eyyubi bir Kürt komutandı, Kürtler üstün, diğer milletler alçak demeyin. Hiç kimsenin kimseye üstünlüğü yok ki. Peki üstünlük kimde? İnşallah yarın devam edeceğiz. Allah en değerli kulun, en üstün kulun takva sahibi ve ilim sahibi insanlar olduğunu anlatacak. 13. ayetten devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tuqaddimu beyne yedeyillah.